Komisyon toplantıları Pakistan'da başladı. D sekiz Genel Sekreteri Musavi üye ülkeler arasında ticaret hacminin iki bin on sekiz sonunda beş yüz milyar dolara ulaştırılmasını hedefleniyor. Şimdi bu hedefe doğru ilerlemek gerekiyor dedi.
Gelişen sekiz ülke D sekiz komisyon toplantıları Pakistan'ın başkenti Islamabad'da başladı. Üye ülkeler Türkiye, İran, Pakistan, Bangladeş, Malezya, Endonezya, Mısır ve Nijerya'nın komisyon temsilcileri Pakistan Dışişleri Bakanlığı'nda bir araya geldi. Toplantı öncesi Anadolu Ajansı muhabirine açıklamalarda bulunan D sekiz Genel Sekreteri Seyit Ali Muhammed Musavi, toplantıda on dokuz Aralık'ta yapılacak Dışişleri Bakanları toplantısı öncesi son gözden geçirmelerin yapılacağını söyledi.
About the, uh, how the international and regional
Musavi, Türkiye'nin önerdiği D sekiz Akil Adamlar Komitesi'nin bakanlar toplantısının ardından resmen kurulmasını beklediklerini belirterek şunları kaydetti. Türkiye'de düzenlenecek bir sonraki liderler zirvesi için hazırlıklar yapıyoruz. Birçok konuları inceliyoruz. D sekizi daha da ileri taşımak için, geliştirmek için kurulması planlanan Akil Adam temsilcilerinin yapısı teşkil ediyor. Akil Adamlar Komitesi geçici bir mekanizma olacak. Her ülkeden katılacak sekiz kişiden oluşacak. Bu kurul, ekonomist, diplomasi uzmanları, bölgesel ve uluslararası organizasyon uzmanlarından meydana gelecek.
knowledge about the, uh, how the international and
Kurul bir araya gelerek geçtiğimiz yıllardaki başarılar, hali hazırdaki sıkıntılar ve yapılacak zirvelerin daha da ileri taşınması gibi konuları tartışacak. Umarım bu komitenin kurulması için herkes fikir birliğine varacak ve kurul teşkil edilerek D sekizin güçlenmesine de katkı sağlayacak. İki gün boyunca devam edecek komisyon toplantılarında üye ülkelerin ekonomik gelişimlerinin artırılması ve birbirleriyle etkileşimlerinin hızlanması için fikirler üreteceklerini kaydeden Musavi şöyle devam etti. Elbette çalışmalara baktığımız zaman çok şey başardığımızı görüyoruz. Ama bir dahaki zirvede bu çalışmaları daha da yükseltmek, D sekizin daha iyi pozisyona gelmesini istiyoruz.
Pakistan Federation of Chamber of Commerce and Industry, F P C C.
Bizim amacımız üye ülkelerin siyasi sorunlarına değil, ekonomik sorunlarına odaklanmak ve onlara çözümler bulabilmede yardımcı olmak. Gündemimiz sadece ekonomik sorunları içeriyor. Ekonomilerin gelişmesi için iş adamlarına yönelik vize uygulamalarının kolaylaştırılmasını içeren bazı anlaşmalar hazırlandı. Yarın burada düzenlenecek toplantıda da üye ülkelerdeki ekonomik sorunları ve özel sektörlerdeki sorunları tespit ederek onların çözümü üzerinde tartışacağız. Hedef beş yüz milyar dolar ticaret hacmi, D sekiz üyesi beş ülke arasında tercihli ticaret anlaşmasının iki bin on bir yılının Ağustos ayında devreye girdiğini hatırlatan Musavi, daha sonra bir ülke daha katılarak sayı altıya yükselmişti.
The D eight in its second phase of life.
Endonezya, Malezya, Nijerya, Pakistan ve Türkiye'nin katılımıyla ilk Ticaret Bakanları toplantısı bir Kasım iki bin on üç tarihinde düzenlenmişti.
Bu anlaşma ve toplantıların ardından D sekiz üyesi ülkeler arasında ticaret hacminin yüzde on beşe yirmi yükseltilerek iki bin on sekiz sonunda beş yüz milyar dolara ulaştırılması hedefleniyor. Şimdi bu hedefe doğru ilerlemek gerekiyor diye konuştu. Toplantılara katılan üç kişilik Türkiye heyetinin başında Dışişleri Bakanlığı Çok Taraflı Ekonomik İlişkiler Genel Müdürü Büyükelçi Emre Yunt bulunuyor. Bugün ve yarın sürecek D sekiz otuz dördüncü Komisyon toplantılarında görüşülen konular on dokuz Aralık Perşembe günü yapılacak Dışişleri Bakanları toplantısıyla karara bağlanacak.